Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve sizler için orta koridorda Ahri oynuyor olacağım. Epeydir bir Ahri videomuz yoktu. İsteyen arkadaşlarımız da vardı biliyorsunuz. Üst üste de bufflandı karakter ve şu an en bufflı hali. Bu haliyle oynamaya çalışacağım. Yani benim dikkatimi çeken şu oldu. Bizim üst koridorun nick'i bota Soraka alma. <laughs> Adam da Soraka seçti, gitti pikledi. Bu ikisini <laughs> uyumuna çok güldüm. Bir de adam istemeden Soraka pikledi. Yani hani isteyerek de değil. Tabii kendi söylediğine göre. Bu arada bu adamlar burada fight isterlerse cezalandırırız. Shen gelsin. Güzel. E yeteneği başladık ama burada skor çıkarttık. Bizim için önemli olan buydu. Devam ederiz bu arada. Eğer rakip darlarsa. Güzel. En azından burada sıçra tutuşturumuzu attığımıza değsin. Bir skor daha çıkartmış olalım. Morgana reaksiyon göstermedi. Güzel. Lux yalnız hemen orta koridora gitmiş. Burada E yeteneği başlangıcı bizim için bir tık sorun olacak. Ana ürünümüz elektrik var. Burst hasarımızı arttırmak için çok önemli. Öncesinde buzul takviyesiyle falan sık sık oynadık karakteri ama artık farklı bir şeyler yapalım. Elektrik verle burst hasar için oynayalım bu defa. Ah, onu kaçırmamalıydık. Şimdi Ahri'nin W yeteneğini çok fazla buffladılar. Bu bizim için çok önemli. Özellikle minyon kesme konusunda sorun yaşıyordu. O sayede birazcık daha bu sorun azaltıldı diyebilirim sizlere. Benim tabi ilave altınım çok işime yarayacak. Build olarak ne yapacağız ondan bahsedeyim. Şöyle şurayı bir itelim de.
Artık işe yaramazlar.
Ah, ona keşke o son vuruşu yapmasaydım. Bu kaçacak. Dedim ki hani o kadar fazla AD hasarımız yok. Minyon aradan kaçar. Gidelim oto atak atalım önden dedim. Karakterin hasarını kestiremediğimiz için kaçtı. Build'den bahsediyordum. İlk etapta Luden tamamlıyoruz. Luden sayesinde bizim anlık hasarımız çok güzel bir şekilde artıyor. Mana problemini de ortadan kaldırıyoruz ve bekleme süresinde azalma da kazanıyoruz. Luden'in ardından hızlı bir şekilde büyübüken rushlıyoruz. Bunu eğer büyübükeni etkin bir şekilde kullanamayan arkadaşlar varsa Rabadon tercih etmelerini tavsiye ederim. Onun ardından da build'inize büyübükeni aldıysanız Rabadon rushlayabilirsiniz. Hiçlik en iyi alabilirsiniz. Gibi gibi bir sürü alternatif var. Karakteri en çok oynayan da Shift'tur. <laughs> Onun dışında Ahri oynayan doğru düzgün profesyonel oyuncu pek göremedim. O da bayağı sabah akşam oynamış yani Ahri'yi. Ah, gelmedi.
Şöyle potumuzu kullanalım. Dediğim gibi benim zaten skor aldığım için skor altına avantajım var. Şu an rakibimize göre bayağı üstünüz. Nocturne'u o taraflarda gördük. Koridorun push'ta olması önemli. Bizim ormancıya yardım edebilmek adına.
Sabrına hayran.
Burada. Ne yapıyor bu? Zac de orada bekledi de adamın hareketlenmesini, adam hareketlenmedi. Zac'in o Yampiri'yi almasını istiyorum. İstediğim şey bu burst hasarı yapmaktı. Lux çünkü buraya doğru yönelecekti. Başarılı da olduk.
Artık işim
Bu arada 6 leveli çok dikkatli oynamamız lazım. Eğer 6 levelimizde hata yaparsak ve adamın Q'suna yakalanırsak direkt ölüyoruz. Ama hata yapmazsak hiç sorun yaşamayacağız.
Tahmin hiç.
Şunlara bedava yakalanmamam lazım işte. Hadi bakalım. Bana açık verirsen ve sana bir Q daha tutturursam harika olur Lux. Hadi bana o açığı ver. Nocturne bot lane'de. Biz tutturamıyoruz. Adam tutturuyor arkadaş.
Neyse gerçekten eğleniyorum.
Güzel. Artık ultimiz de var. Şimdi Lux'tan hatalı adım bekleyeceğiz arkadaşlar. Olay bu.
Oyunun sırası değil.
Ki bence atacak da, ne diyorsunuz? Abi ulti hasarım bu kadar olamaz. Bir de ultimin ikinci kullanımını çok yanlış yere attım. Direkt sağa doğru atsaydım ultisini de dodge'layabiliyorduk. Neyse. Bunun tutuşturunu almayı başardık. Karşına biz de tutuştur attık ama skor da çıkarttık. Biz daha karlıyız. Luden'in şu parçasını alalım. Çizmemizi alalım. Üzerimize şunu da alalım.
Bunu bilsin.
Bir tane can iksire. Devam. Süper başlangıç. Kötü değil. Hayda.
Çekici.
Üzdü.
Elini korkak
O yeteneğin tutacağına çok inanmıştım ya. Biraz önce eğer ölmeden kesebilseydik adamı o kadar büyük güç patlaması yakalayacaktık ki. Ve adam o kadar geri düşecekti ki.
Artık işe yaramaz.
Yine aynı hatayı yaptı. İkidir adamı aynı hamlelerle yakalayıp can barını azaltıyorum. Çünkü öteki türlü koridor safhasında poklamak gerçekten çok zor oluyor. Adam ona göre oynuyor.
Gidelim mi?
İkinci olarak da W'muzu geliştirelim. Biliyorsunuz bufflanan yetenek. Faydalanmak lazım. Şöyle bota doğru koşayım. Bizimkiler pushladılar da burayı. Süper abi. Mis. Bu adam yok. Buraya gelme ihtimali çok yüksek. Tehlike arz ediyor. Dikkat edin. Hemen şuradan şu parçamızı da çıkartalım. Yani fırsat bulduğum gibi gördüğünüz rotasyona gittim.
Yerini biliyorum.
Hiç koridorda beklemenin lüzumu yok. Bak Soraka'nın öleceği o kadar belliydi ki. Yani çık deyince bir insanın çıktan anlaması lazım. Bedava adam skor aldı. Değdi mi? Değmedi. Yani özellikle Soraka'nın çıkması lazım. Hadi bu ikinin can barı daha fazla. Ama Soraka'nın mutlaka çıkması gerekiyordu. Bu burada gözüktü.
Yanımda kimse
Tamam. Zac buraya gelirse biz bu adamı keseriz. Tertemizsin. Şimdi Zac burada kitle kontrolünü kullandığında benim mutlaka E yeteneğimi atmam gerekiyor. Eğer atmazsam adam sıçrasını atıp pozisyondan her türlü kendisini kurtarabilir. O yüzden hiç bekletmeden dediğim gibi atmak lazım. Kırmızı güçlendirme varken mutlaka kuleye vurun. Daha fazla hasar vereceksiniz kuleye. O yüzden önemli.
Bu gözler
Bu dive gerçekten çok işimize yaradı ya. Ah. Güzel. Tam kırmızımız bitti. Ludenimizi de tamamlıyoruz bu sayede. Botun dikkat etmesi lazım. Bu tekrar bot da. Niye alamadık? Heh.
Beni bir sırrı.
Çok dikkat etmesi lazım botun. Yani göz göre göre yakalanmak denir. Allah'tan Q'sunu kullandı da adam. Infernal'a gidebilirler. Allah'tan Nocturne benim base attığımı görüp Infernal'a girmedi. Lux da yakındı pozisyona. Direkt kazanırlardı. Şimdi burayı itip bota gitmem lazım. Hatta direkt burası itili zaten. Yürüyelim buraya doğru.
Elini korkak alıştırma.
Şuradalar değil mi? Aa, yoklarmış.
Beni güvenmiyor musun?
Nocturne falan çıkmış. Garip, şaşırttı beni. <laughs> Kaçırdı ya. Lux'ı göremiyorum ya. Lux. Lux nereye gitti?
Gidelim.
Adam kayboldu. Geldim. Güzel. Ah, öldük. Göz göre göre de yakalanmazsın ona ya. Zac de öldü galiba. Ay, asist aldım oradan. Zac'in pasifi devreye girdi. Jhin'de ulti yok. Tüh. Hem Lux'a hem Morgana'ya yakalandım. Yani ölümcül kitle kontrolü. Çıkamıyorsunuz. Hadi be, cana bak. İnşallah Morgana'ya falan ölmüşümdür ya. Lux ölmüşüz. O olmadı. Jhin'in de ultisi yok. Tam Jhin ultiliği pozisyonu vardı. Benim hatam bu arada o pozisyon tamamıyla arkadaşlar. Yani şu açıyı vermemem lazımdı. O açıyı verdim, öldü bu. Caitlyn ultisini hesaba katıp o şekilde oynamaları lazımdı. Neyse. Bu rotasyonlar şöyle bir işlevsellik sağladı. Lux burada çok minyon kaybetti. Farmda çok geride olduğunu görebilirsiniz.
Beni bir sır.
Oradaki skoru alması tabii ki bu zaman kaybına değdi. O yüzden bir tık geri düşürmemiz lazım onu. Hani rotasyona gidip aynı zamanda da onu koridorda geri düşürmemiz gerekiyor.
Bu defa totemimiz yok. Ve üçüncüye aynı şeyi yemeyecek adam. Infernal'da olabilir mi ya? Bir bakacağım oraya. İnşallah değildir. Aldı bile ya. Tüh. Şimdi ben bu adamın üzerine dalmaya kalksam eminim Lux öteki taraftan gelecek, bizi kapatacak. Hiç gerek yok. Uzaktaymış da Lux. Ne çabuk döndü senin W'nü. Aman E yeteneği. Güzel. Ben bütün yetenek atışlarımı kaçırmasam Jhin orada skor alacaktı ya.
Bana güvenmiyor musun?
Neyse gene güzel iki tane skor aldık. Ay bizimki iyi vurdu. <laughs> Zek çok güzel girdi içeri. Gel sen de kuleyi de alalım Jhin. Vur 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 vur. Helal. Lux piyasada yok. Ha, burada pink ward var ha. Gözüktük direkt. Lux artık temkinli oynuyor. Pink ward'u direkt çalının ucuna attı. Dedim ya iki defa yutturursunuz. Üçüncüye aynı adam artık anlar yani olayı. O kadar agresif olmaz. Şunu alalım. Bunun peşine normalde büyübüken alacaktım ama karşı Lux pick'i olduğu için ve Morgana pick'i olduğu için Banshee şart arkadaşlar. Almazsak bizi patates ederler. Yani en azından bir Q'yu engellemek lazım. Ya basamayız ultimize. Bir Q'yu yeriz, bir şey yeriz arada. Gerek yok.
Yapmaya yalvarıyorum.
Ya Morgana fazla, Morgana diyorum. Soraka fazla agresif. Ultisi var. Basarsa ayaktalar. Ultin var. Bassana ya.
Ölüyorum zaten. Şey atmak ne? Teleport atmak ne? Aa, Jhin vuramadı. Shen geldiği için teleport atmışlar. Kesemedim ya. Adam sıçrasını bitkinlikle mi yedi o arada göremedim ama. Nocturne'un gözü direkt bot lane'deymiş. Adam bota bakıyormuş. Zaten başka yere gittiğini görmedik de Nocturne'un. Shen kaçar buradan. Şu eşya ölümcül. Bunu almayacağım dedikçe alıyorum ya. Bu benim ölmeme sebep oluyor.
Ben de. Çok çekici.
Caitlyn'in şu eşyası çok tehlikeli. Ahri olarak minyonda Lux'a karşı üstünlük yakalamamız süper. Yalnız Zac burayı lose'lar. Tek başına oynarsa çarpı direkt attılar. Mid'deki minyonları salacağım ya. Geliyorum ben de.
Minikleri karıştı.
Alameti kaptırmayalım. Hadi. Niye gelmedi adam? Güzel. Alameti koruyor zaten bizimkiler. Ben orada Lux'ın çalıdan çıkmasını bekliyordum. Şuradan. Adam oradan çıkmadı. Duvarın öteki tarafından dolaşmış. Neyse, en azından rakibe kaptırmadık. O açıdan düşünelim. Bir de itmeye devam. Rakipte 3 kişi öldü zaten.
Artık işe yaramazlar.
Ultimiz kaç saniye düştü? 49. İyi. Bak geliyor bu.
Bakalım neymiş?
Devam edemeyeceğiz. Çıkalım bakalım. Şöyle bot lane'e doğru bir yürüyelim. Ya da şurada da bekleyebiliriz Zac'le. Güzel. Koşalım bota da. Gerekirse dive bile atarız bu bota. Gerçi yok, gerek kalmadı. Aa. Neyse. Adamın E'sini kullanacağını kestiremedim ya. Shen var ya. <laughs> Ayakta tutmak için her şeyi yaptı.
Saklanan öğrenmedim.
Dağ ejderi de bizim için önemli. Tamam. Bu kadarı kafi ona. Zac tek başına alacaktır. Ben şöyle orta koridoru pushlayayım. 10 yük oldu. Bunu çevirsek mi çevirmesek mi şimdi? <laughs> Beni çok ikilemde bırakıyor ya. Banshee'm bitiyorsa ilk hedefim Banshee'yi tamamlamak.
Çok çekici.
Bu arada ultisi bozulmuş adamın. <laughs> Bence de iyi oldu. Buraya kadar gelmemiş oldu. Shen koridorunu tutmuş oldu yani.
Elini korkak alıştır.
Bir minyon dalgası daha itilir bence. Ay korktum Nocturne'u görünce bir an. Nocturne de kalmadı ki ya. Çok nerflediler uçarı da. Hani oynanır diyeceğim diyemiyorum. Gerçekten nerflendi yani. Bir tık sakat o da. Nocturne top'ta. Bu ne? Şeridi gördünüz değil mi? Geliyorum ben de top'a.
Kendini etkilenmek için çok.
Keşke geri kaçmak için kullanmasaymışım. Geç yani oradan.
Gidelim mi?
Lux gelecek ya. Şurada Lux var. Aa. Zac'in E'si dönerse de yine bu adamın W'su dönecek. Hadi be. O E dönseydi skor geliyordu. Tamam, 3.5K para var. Yeter artık. Şuna bir bakalım. Tamam. Bu saatten sonra satmayız gibi bu oyunu ama yine de belli olmuyor biliyorsunuz. Her an her şey olabiliyor. Seni aldık. Hadi seni de alacağım. Normalde almayacaktım biliyorum. Büyü bükene ilerleyeceğiz. Bunun hareket hızı da bizim için çok kritik. Vereceği yetenek gücü de çok kritik. Ardından da Rabadon'la tamamlarız bu ilk. Büyü direnci kasan var mı? Bir Morgana bir tık. Çizmeleri bitmemiş adamların ya. Böyle bir oyun olabilir mi ya? Dakika 22.
Bana bir sır.
Hemen bir kule alalım. Bu arada buff'lı hali gerçekten güçlü. Özellikle de ikinci olarak W fulllemeniz. Yani neye kime dalıyorsun Nocturne'cum ya? Yani girer girmez W'sunu kullanıyor. Ben E'mi atmama bile gerek kalmıyor. Yani normalde bekleteceğim zaten ama girer girmez kullanıyor adam hiç hesaba katmadan. O adamı denemek isterim de o adamın arkası dolu. Soraka'da ulti varmış, o yüzden dene diyor bize. Kaçtı ya o Morgana, burada durmaz.
Gidelim mi?
Göz göre göre de onu yemezsin ya. Ultilerdim bu arada da %100 keseceğim bir karakter değil yani. Tank. Gerek yok onun için yetenek kitimizi harcamaya. Ultimi daha ciddi pozisyonlarda kullanırım. Güzel. Keser mi bizimkiler onda? Ay. Tamam, iyi kestiler. İnşallah burada görüş yoktur. Lux ultisi yersem bayılacağım çünkü. Veya herhangi bir yeteneğini. Yokmuş. Şimdi okyanus ejderine gidelim. Bunu kaptırmayalım. Yeteneklerimizle birlikte iyileştirme kazanacağız. Sen de gel. Süper ya. 473 yetenek gücümüz var. Ki biraz önce çok az bir yetenek gücüyle birlikte bile çıkardığımız hasarı gördünüz yani.
Çok çekici.
Takım olarak kompumuz muhteşem. 2 level sonra zaten iyice uçup gideceğim. Lux'ın farmı rezalet. Benim rotasyonumu ayak uydurmaya çalıştı. O yüzden geri düştü aslında.
Kimse karışamaz.
Elini korkak alıştırma.
Aa, atamadım. Korkutmasını yediğim için atamadım sıçramı ya. Başta çok hızlı bir şekilde atmam lazımdı. Adam bana yapışır yapışmaz. Helal. Oy süper. İyiyiz ya. Takımca bayağı güçlüyüz. Normalde iyileştirme etkisi bol olan bir kompozisyon olsaydı direkt Morello rushlardım. Ama yine ona ihtiyaç kalmadı. Adamlar zaten o derecede güçlenemediler bile. Yani şu an aşırı derecede kırılganız ama yine de rahat rahat istediğimizi yapıyoruz. Soraka kaşınıyor, geçmiş olsun, öldü. Şahin yine kurtardı diyecektim, yine kurtaramadı. Poppy sürekli şeyini <laughs> bozmaya çalışıyor da kalkanı gittiği sürece hiç dert değil yani.
Benim. Acele mi?
Süper miyiz neyiz ya? Harikasınız gençler. Ah, o yetenek bir tutsaydı aradan. Morgana kara kalkanları sürekli kendine atıyor ya. Aa, öldüm galiba. Beni gören yok mu? Sorakamız var, bana can basmıyor ya aradan. Beni görmedi adam. Aa, Nocturne de geldi. Tehlikeli bir tık. Ne oluyor acaba burada şu an? Soraka agresif oynuyor. Agresif oynadığı için map'i iyi kontrol edemiyor. Onu fark ettim. Ebedisi bitmiş. Tehlikeli. Nocturne de çok vuruyor. Şurada canım az olmasaydı yine Poppy'ye dayanabilirdik. Hasar verebileceği ekstra bir eşyası yok çünkü. Rabadon'u bitirelim. 600-700 yetenek güçlerini görelim.
Tertemiz. Surladılar zaten. Arkadaşlar orta koridorda bufflanan ahri de bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.